Renault Clio aracımızla altı yüz doksan üç kilometre uzun yol yakıt tüketimi hesabı yapıyoruz. Klima bir seviye açık. iki yüz saat yüz kilometre hızlarda kullandım. yüz yirmi, yüz otuz, yüz altmış hızlara da arada çıktım. Depomuz şu an bitmek üzere. Son otuz kilometre kaldı. Yakıt tüketimi ortalama bakalım beş nokta beş gösteriyor. Toplamda da altı yüz doksan üç doksan dört kilometre yol yapmışız. Bunu gece sürüşü olarak yaptık. Aracımız iki kişi ve bagaj dolu. Yakıtımızı aldık. Şu anda depomuz full. bin dokuz yüz altmış dokuz virgül elli üç T L'lik yakıt aldık. Ee, altı yüz doksan üç kilometreydi. altı yüz doksan dört. Biz altı yüz doksan üçten hesapladık. bin dokuz yüz altmış dokuz virgül elli üç bölü altı yüz doksan üç yaptığımızda iki virgül seksen dört çıkıyor. Yani kilometrede aracımız iki virgül seksen dört T L yakmış oluyor. Bunu da yüzde çarptığımızda iki yüz seksen dört yapıyor. iki yüz seksen dördü de benzinin şu an litresi elli bir otuz üçe böldüğümüzde de ortalama beş virgül elli üç litre benzin yapıyor. Uzun yol yakıt tüketimi de bu şekilde hesaplamış olduk. Yani şu an gösterge beş nokta beş, yani evet aynı. Tam bunu gösteriyor. Gösterge doğru. Video bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.